Bağladık, bağladık, bağladık. Bağladık, bağladık, bağladık. Arkadaşlar montaj yapamadığım için, telefonum yetersiz olduğu için full dakika konuşmaya çalışıyorum. Çenem ağzımdan fırlayacak gidecek diye korkuyorum. Gitmez herhalde ya. Buranın paketini verdik. 20 lirayı cebimize koyduk. Şimdi sıra 55 evlere gitmede. Ananı satayım düşüyordum ha. Hadi bakalım gidelim. Gel lüküs araba, beni ezme. Lüküsümü lüküsleme. Buradan araba geliyor. Buradan da geliyor. Hadi gidelim. Buraya arkama bakarak geliyor. Nereden gidelim? Çarşıdan gidelim de ettik. İnsan yüzü görürüz. Gerçi resim yok da. Olsun. Gidelim. Hadi gidelim. Daha ben geldikçe yolun ortasına doğru araba istiyorlar ya. O benim çok hoşuma gidiyor. Bak ya hala geliyor ya la. Anam, anam, anam. Bu ne görmüyorsunuz mu ya? Allah Allah. Sakat bırakacaklar la adamı. Manyak, manyak. Sakat bırakacaklar anam. Telefon duruyor mu lan ya? Telefonu Zaten kaça aldık bu telefonu? Sıkıntı yok da yani. Boştan yere de 10.000 liradan olmaya gerek yok. 12.000 liradan pardon. 3800 lira bunun e-mailine verdim. Adam kapanmaz daha dedi. Geçen mesaj geldi. Geç geçen mi geç? Geç geç buyur. Estağfurullah. Yok ya. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok incesin. Çok. Çok. Burnumu gıdıkladı. Ben oğa geç diyorum. O bana geç diyor. Böyle insanlar oldukça daima olacak. Böyle insanlara can kurban ya. Yatay çekim yapıyor. İnsan yine bak. Adam beni ezeceğiz gördüm, Allah'ıma kavuşturacağız. Dur da telefon aparatını yeni aldım ama. Yapmayın hemen ezmeyin beni. Hemen bu araba lan bir motorcu geliyor bir dur ya. Anam. Daha yavaş değil hala yolun ortasına çıkıyor. Allah'tan telefonu kaska bağlayayım hevesi vardı içimde ya. Hep öyle şeylere karşıyım diye. Yaya geçidi varmış gibi geçiyor. Ya bu ne ki daha çok şey yaşadım ben. Adam yolun ortasına bildiğin yavaş yavaş geliyor ya. Ya bir dur da geçeyim ya. Allah Allah. Öldürecek bizi, Allah'ımıza kavuşturacak. Hayır abi.
Daha dur yani. Bir hayatımı yaşayayım. Yaşayamadım daha doğrusu da en azından deniyorum. Bir çabam var. Gerçi çaba göstermeyi falan bıraktım ya ben istemiyorum. Oğlum be 7-8 kişinin arasında paralı şeyler gibi dönüyorum ya. Bildiğin donunu sıyır gel otur diyorlar arkadaş. Hayat kadınına döndük ya. Oraya git buraya gel, ona para ver buna para ver. Hiçbirisi demiyor ki bir hayalim var mı? Doğru düzgün zina yapabiliyor musun? İçki içebiliyor musun? Biz hep zor. Ulan parası çoktan alkole parası çok da. Parası çoktan alkole parası çok. Hala. Kendi kendime alkol yapmaya çalıştım. 4 gün boyunca gözlerim karartı gitti ya. Çevredekileri göremedim. Yoluma yürüyemedim. 4 gün gidemiyorum. Kimyagere döndüm. Allah'tan kafam yok bende de. Kafa yok bende de. Kitleri birbirine karıştırıp içkiyi ortaya çıkartamadım. Ya kitleri birbirine katıp elma sirkesi nasıl yapabildim ben hala yapabildim. Bu ne biçim hayat şekli ben anlamıyorum. Millet sıcak sıcak yatağında yatar ya da evdedir, zina yapar, çakılır, şarabını yudumlar. Biz de soğukta direksiyon sallıyor 13 saat. Kazanacağınız para ne? 1,5-2 bin lira geldiği gibi gidiyor zaten. Çalışıyor öyle bakalım. Kilodumu sıyıracağım, cız çıplak bineceğim motorun üstüne. Müşteriler bana hallenir. Beklenti minimum bir oldu. Ay, gelmedi. Bu da sağa doğru kayıyor, tekrar sola gidiyor. Karar veremedi. Ben saniye değil. Ben değil. Ya bu arabalar bir de ortada gitmeyi beceremiyor ya. Sağa doğru geçiyor, tam sen de bana yol ver. Tam görüyor soldan, sola geri geliyor. Gidiyor mu geliyor mu karar ver. Hayır, sen arabalar bir en ufak bir kadar geri geri geri. Allah var yolu almışsın. İki ekmek kazanacağız diye yola çıktık, adamlar bizi eve sakat gönderecek ya. Hayır, ödenecek borçlar neyin var biliyor musun? Ödeyen olmaz, sahip çıkan olmaz. Ya Allah muhafaza, Allah'ım sen kötü şeylerden uzak eyle ya Rabbi. Bu insanlarla Kur'an çarpıp uğraşmak abi apayrı bir şey var ya. Gel, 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 gel.
Aa! Acılarıma kimse engel olamaz. Benim acılar benim acılar. Ne ola sevmeden beni. Irmak, ırmak. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm. O da o da come on, come on, come on, baby, come on. Oh shit me, oh shit yes, oh shit me, oh shit yes, oh shit me. Come on, come on, shit me, look at this, look at boss. Oğlum kaskın içine tuhaf bir koku geldi. Ne oldu? Ben sıçtım mı? Ne yaptım? Allah Allah. Bu koku nereden geldi? Her yerde çukur, her yerde çukur. Sigara içtiğimi kimse bilmiyor diye sanmışlar. Aa, buraya kadar yürüyeyim, aa, buraya kadar da sigara içiyorum, sigara içiyorum. Millet namaza geliyor. Ben sigara içiyorum. Orta ciğerimi patlıyor. Ben de Ali, Ali. Dün abi bir kola çukurları devrilmişti. Baktım yüreğim el vermedi. Ben Oh, fucking back just oh shit. Look at that. Look at that. Look at that. Oh shit. Alright. Oraydı, oraydı, gözlerime vuraydın. Ben bilmem eşim bilir dedim sana. Acaba ileride kimle evlenirim? Uuu, Z raporu çıkartmış. Bağlantı kuruluyor. Hadi kur bakalım bebeğim. Hadi kur, kur, kur. Hadi la hadi adamı. T P T P T P T P T. Hatta tamam onu bunu bırak, benim şeyi ver ya. Heh. Bunu da cebimize koyalım. Bir sen geliyor uzaklardan, bir ben geliyorum. Kas kafamdan fırlayıp gidecek diye korkuyorum. Seni şöyle yapıştıralım önce. 360 lira alacağız. Bu adam da sürekli bir litre kola söylüyor. Ben anlamıyorum yani ne buluyor bu tarz şeylerden de. Her neyse. Açıl bağım yavrum. Korku filmdekiler gibi kapıdan çıkan sese bak. İnşallah doğru apartmana girmişimdir. Bir üst katı yanlış hatırlamıyorsam adamın yeri de. Aa, bura doğru. Doğru.
Selamünaleyküm abi. Bıraktım abi. 260 liraymış abi.
Tamam, bir saniye bekle.
Tamamdır. Ha, nakit miydi abi?
Nakit vereyim abiciğim. Şu 250.
10 lira yoksa sonra da verebilirsin. Bozuk yok abi.
Tamam, öbürüyle vereyim o zaman.
Tamamdır. Afiyet olsun. Bozuk üzerimde bozuk yok. 50'yi nasıl bozuyor? Millet hep 200-200 uzattı bana bugün. Etrafta büyük bir bozuk sıkıntısı var yani sizin anlayacağınız. Oh yes. Gece de paket atması güzel oluyor biliyor musunuz? Sessiz sakin, kimse yok. Baksana ya, şu hiç 250 mi olmadı ha. Kaskın içinden çok tuhaf koku geliyor. Biri ya sıçtı. Biri sıçtı derken ben yapmışımdır. Başka kim yapacak ki? Oh, 250 kağıdı aldık. 10 lira adam sonra verir. Bu adamı sürekli getiriyorum zaten. Her getirmemde de 1 litre kola içiyor. Hiç 2 litre istese kendimi yerden yere vuracağım. Bir kere iste ne olursun. Fiş iptal. Fişçik iptal. Kaç paket atmışımdır? 13, 13, 14 olmuştur inşallah. Bugün fazla atsaydık ya. Bugün işler kesat. Bugün iş yok. Bugün iş yok. Bugün iş yok. Ah. Ah. Bizimkiler de evde çay içer. Mis gibi sobanın başında. Filmi de açmışlardır. Ya kendime ait bir odam yok arkadaş. Kendime ait bir odam olsa ağızda da inan izleyeceğim filmler olur. Belki gencim ben, video olur. Lan hiç oralı değiller ya. Oralılar bu ticarette iyidir, iyidir, iyidir. Bir kendi ay tamam geldiğini gördüm. Yola çıkmadım ki selektör atıyor. Genç adamım arkadaş, bir kendi odam olmadı gitti ya. Hatta ne zaman bir şey yapmaya çalışsam diğer yan taraftaki odaya biri geliyor. Ananı satayım, kapıda kilitlenmiyor ki. Hiçbir şey yapamıyorum. Hayatın en baştan başına hayatı değil.
Yolunu göster kardeşim. Buradan ırmak kenarından gidelim. Size güzel Amasya'mızı göstereyim. Ya Amasya'da iş olanağı yok. Etme, eyleme. İnsanlara bakın niye bakın? Bana da bakın. Kardeş kamerasında canlı aldım ve video çekiyorum. Hayatımı içeri katacağım. Bak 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 geliyor geliyor bak. Gördün mü? Adam iş bulmuş bak bak. Evet ben değilim. Yok yok. Bilmiyorum. Ben sürekli bu yolları gidip geldiğim için artık zevk aldım. Eskiden de artık burada eski hayvan şeyi bak yapmışlar. De maketten hayvan yapıp oraya koyacağını bizim ülkenin vatandaşlarından 5-10 tane kodaman koy oraya daha çok. Bana yolcumuz geldi. Gör. Bir de şuraya kadar yaklaş aniden gaza basar. Cenab-ı Allah daha rahat götürür. Burası da gezi yolu diye hitap ettiğimiz yer. Müthiş yakında kalmış. Burayı inşallah kazanırım. Bugün yakında almak. Yarın da almak. Aslında bana bakarsanız yakıt parası hiç vermesin. Paranın hepsinin bana kalsın ki borcumu daha daha rahat ödeyeyim. Gel gel. Gel beri yar, gel beri. Gezi yolunun aşağısı Amasya. Amasya yazısı yok. Millet önüne geçip fotoğraf çekiliyor. 5-6 senedir duruyor ya. Sanki buranın Amasya yok, biz burayı İzmir sanıyoruz arkadaş. Allah, dalga mı geçiyor bu yazı nedir ya? Bir de dağ yazmışlar Amasya diye. Boş Amasya. Zaten Amasya'nın girişiyle çıkışı Amasya değil mi? Yazıyor ya kardeşim. Oraya Amasya yazdın ne oldu ya? O dağın tepesine konuşmaya gidenler çıkar. Onun harici çıkmaz oraya. Ben bir içmeye gidiyorum. O da birkaç kez gittim. Ondan sonra araba bulamıyorum. Abi. Vay be. Bunlar gösteremedim de ırmak kenarında alay çekiyorlar. Vay be. Orman bakmasının içinde. Irmağına fırtına. Şu anki güzergahımız şey, adını siz söyleyin. Anam köpeğe bak, aynı bana benziyor. İstasyon burası. İstasyon köprüsü ve istasyon. Tren rayları var. Burası tren rayları. Tanıyın yani, Amasya'mız büyüyor. Büyüyen bir Amasya'mız var.
Büyüyor yani Amasya. Aa, şurada tekel var. Hiçbir göstermiyor. Yedek buraya. Parasını ödeyin. Şurada pazar var. Şurası şu an Kurşunlu'da bulunmaktayız. Oo, fren kaydı. Sola dönüş. Bak ya. Yavaşla. Ben de geleceğim. Kurşunlu ve Kurşunlu. Pazar şurası, şurada. İnşallah gözüküyor. Memleketimin taşı toprağı. Ya bu değil. Önceden Amasya Ermeni yatağıydı. Geçen gün arada bir yatak buldum, Ermeni yatağı. Harbiden de doğru. Gerçekten Ermeni yatağı. Gavur yatağı. Gel bak. Dönüşüm hala yanıyor. Döndür, döndür. Dönüşüm işime yaradı. İnşallah. Amasya, Amasya, Kaskın içinde kendi kendime konuşuyorum. En azından bir kaza maza bir şey sahibi bir şey olursa yakalarım diyerekten. Bir de arkada ses oluyor. Bir de kaskın içinde kendi kendime konuşuyorum. En azından fayda demiyorum. Bence güzel oluyor. Ah, ah, şuradan geçtim. Gözlerime bakma yarim. Gözlerim, gözlerim. Bacaklarım da motora ya. Bundan sonraki hayatıma bacaksız olarak devam edeceğim. Teşekkür ederim. Millete selam veriyorum. Selamımızı alın. Lan niye görmemden gidiyorum? Yok, paket gece kıyafetinde cebimde kredi para yok. O kadar büyütmeyin ya. Kasisten geçtim. Geç dayı. Develerden deve. Buradan geldiydim. Yok buradan gene. Daha demin buradan geçtiydim. Şeye giderken. Yok lan geçmedim. Aa, oradan geçmedim.
Ben şimdi geçtim. Şimdi geçiyorum. Her yer çukur ya. Geçerken cevizlerim çukura denk geliyorum. Cevizlerim bacak arama sürüyor, arkama çarpıyor. Hayır, cevizim mevizim kopup gidecek diye korkuyorum. İleride Allah muhafaza belki beni seven biri çıkar ki ihtimal bile vermiyorum. Evlenirsem şayet ihtimal bile vermiyorum. Çocuk yapmada cevizlerim lazım olacak. Doktorlar öyle diyor. Cevizinizi kaybetmeyin diyor. Cevizinizi kaybetmeyin, cevizler diyor önemli. Bak sürücüye de selam verdik, o da selam. Bundan sonra vermeyeceğiz. Geçiyorum bu dünyanın güzelliğinden. Geçmem de bakmadan geçiyorum. Aa! Bacaklarım acıdı. Şurayı da düzeltmediler ya. Gördünüz mü? Ananı satayım. Adam ölü lan o. Manyak! Asfalt değil dökün lo! Lo! Geç, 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 geç. Motorun altını günün birinde yolun ortasına böyle sereceğiz. Nerede altını izleyiciler böyle yapıyorlar. Sürekli şu ana kadar da Allah'a çok şükür. Yedik yani. Ödüyoruz Allah cebimize. Az çok yani parayı Allah'ın izniyle sokuyor. Geçen gün yağını değiştirdim. Debriyaj balatasına falan baktırdım. 800 lira para. Güzel para bence. Çocuk bir yarım saat uğraştı. 800 lira abi dedi. Hemen kilodumu sıyırdım. Önüne durdum. Arkaya da ya gres yağını çaldım. Hadi gel 800'lük ödeşek dedim de etmezsin değmezsin 800'e dedi. Yani yapacak bir şey yok. Beğenilmedik. Tertemiz arka verdik. Daha ne istiyorum? Her gün tıraşlıyorum, okşuyorum lan ben kendimi. Geri zekalı. Birisi bir şey getirmiş. Ne acaba? Gözlerime göz değil. Kaskın şeyini de açayım.